Afganistan'da yaşayan ve 2 yıl önce iç savaştan kaçarak Türkiye'ye gelen, ardından da Düzce'ye yerleşen 21 yaşındaki Nazila Eslami, ülkesinde çocukluk yıllarında başladığı resim sevgisine Türkiye'deki eğitim hayatıyla devam etmeye çalışıyor. Televizyondan izleyerek ve telefondan bakarak çizdikleriyle resim sanatına başlayan Eslami, sanatını geliştirerek sürdürmeye hedefliyor. Düzce'de aynı zamanda bir at çiftliğinin restoran bölümünde garsonluk yaparak hayatını sürdürmeye çalışan Eslami, ülkesini terk etmek zorunda kaldığı için Türkiye'ye sığındığını ve Türkiye'nin çok güzel bir ülke olduğunu söyledi. Resim sevgisinin çocukluk yıllarında başladığını söyleyen Nazila Eslami şöyle konuştu.
Ben Nazila İslamiyim. 21 yaşındayım. Afganıyım. Afganistan'da yaşıyoruz ve okuyorum lisede.
Nerede okuyorsun?
Güzel Sanatlar Lisesi. Evet, ben küçüktüm, başladım. Sonra kendim öğrendim. Yani mesela kurs gitmedim. Yani televizyondan baktım, telefondan baktım. Sonra öğrendim. Daha iyi oldum. Ve şimdiki bu kadarım. Yani mesela iyi oldum. Birkaç ay kurs gittim. Öğrendim, daha öğrendim. Şimdi bu kadar. Savaş için geldim buraya. Çok zor, çok zor vallahi. Yani mesela onlara söylüyor ki saat 8 akşam. 8 akşam hiç çekmiyoruz. Çünkü Talibanlar geziyorlar. Ve kadınlar evet, özellikle kadınlar ve çocuklar öldürecek. Öyle. Emniyet hiç yok. Hepsi kaçıyorlar. Sanatçılar var oraya. Onlar hiç sanat istemiyorlar. Yani mesela onlar için hiç önemli değil. Resimler, fotoğrafçılar, mesela heykeltıraş, o hiç önemli değil. Sanat, yani zaten sanat hiç önemli değil onlar için. Yani Müslüman söylüyorlar ama hiç Müslüman değil onlar. Çok kötü insanlar.
Bazı Türkler kötü davranıyorlar. Öyle. Ama her yerde hem kötü insanlar var, hem iyi insanlar var. Ve ben hem kötü insanlar gördüm, hem iyi insanlar gördüm. Ve iyi, hiç şikayet yok mu? Yani, hayat oraya zor, eğer zor değil de hiç kimseye kaçmıyordu. Yani mesela eğer mesela Türkiye çok iyi. Mesela savaş yok, hepsi iyi.
Emniyet var.
Evet, emniyet var. Ne ihtiyaç var ki mesela Türkler kaçmalı mesela? Hiç gerek yok. Eğer Afganistan'da da böyle de hiç kimse kaçmıyordu. Yani benim vatanımda yaşıyorlardı. Öyle ama ihtiyacı var, yani mecbur oldu. Kaçtı, hepiniz kaçtı.
Çünkü ben de bir göçmen çocuğuyum. Yani, tamam yerliyiz ama onların yaşadıklarını, şu an yaşadıklarını benim de dedelerim de yaşadı. Belki Düzce'de yaşayan birçok etnik grubun zaten Düzce'nin yerlisi yok diyebilirim. Ya o anlamda biraz onların durumlarını hissetmeye çalışıyorum ama bunların içerisinde kötü insan yok mudur? Vardır. Bizim içimizde de var, kötü insanlar var. O anlamda bir nebze onlara katkı sunmaya çalışıyorum. Mesela Nazile'nin şu an Türkçesi çok iyi değil. Hüseyin de çok iyi değil. Ama burada şimdi bize destek veriyorlar. İşte tam bir masa servisi yapamasa bile sosyalleşiyorlar. İşte Türkçelerini geliştiriyorlar. Sonuçta Nazire şimdi gördüğünüz fotoğrafları güzel sanatları bitirecek burada, liseyi bitirecek. Belki ondan sonra büyük bir sanatçı olacak ve bizi belki ülkemizi temsil edecek. Ya bunun olmayacağını kimse söyleyemez. Eğer şartlar uygun olursa olabilir bunlar. O noktada bizim de ufak bir dahilimiz olursa buraya mutlu olurum. Ya dediğim gibi ya bugün Düzce'de yaşayanların yarın göçmen olmayacağına dair bir garantimiz yok. Burada küresel bir yangın afeti olduğunda, bir iklim değişikliği olduğunda belki biz de buradan gideceğiz. Yani bunun bir garantisi yok. Dolayısıyla insanlar biraz bu şekilde düşünsünler. Tamam, hükümetin belki yanlış politikaları olabilir. Yani bu noktada eksikleri olabilir. Bu noktada hükümet eleştirilebilir, yönetim eleştirilebilir de. Yani insanların eleştirmesini ben çok doğru bulmuyorum. En son Ankara'da bazı olaylar yaşandı. Göçmenlere karşı olaylar yaşandı.
Olmaması gereken bir şey. Yani bir Suriyeli, bir Türk vatandaşı kavga etmişler. Sebebini bilmiyorum. Belki çok basit bir sebep. Ya bunun tersi de olabilir. Yani o akşam bir Yeni Zelandalı bir Türk'ü de öldürebilir. Yani şimdi bizim Türkiye'deki bütün Yeni Zelandalıları evlerini basmamızı, çocukları darp etmemizi gerektirmez bu iş. Ya olmasın. Türk de onu öldürmesin. Ne bileyim Suriyeli de bir Türk'ü öldürmesin. Bunlar adli vakalar. Zaten ben şunu düşünüyorum. Ya mesela şu an Türkiye'de yaşayan mültecilerdeki suç oranı bizim yerli vatandaşlara göre daha düşük. Bunu emniyet kayıtlarından da öğrenebilirsiniz. O noktada bazı olaylar böyle cımbızla seçiliyor ve köpürtülerek bir dalga oluşturulmaya çalışıyor. Yani yabancı nefreti oluşturulmaya çalışılıyor. Ben mesela şu an şu sezonda Almanya'dan gelen çok sayıda bizim müşterimiz oluyor. Ben hepsine soruyorum nasıl diyorum. Onlar da oradan rahatsızlar. Yani işleriyle beraber lokantaya gidemiyor bizim Türk vatandaşları. Yani ırkçı söylemler, sataşmalar oluyor. Yani bunu bizim buradaki insanlara yaşatmamızın bir anlamı yok. Ya ben onlara anlatıyorum. Türkiye'deki bu son gelişmeleri falan anlatıyorum. Adamlar şaşırıyorlar. Nasıl olabilir diyorlar. Bunun aynısını ben yaşıyorum diyor Almanya'da. Bizim halkımız bunu nasıl yaşatabiliyor şeklinde konuşuyorlar. Yani bu şekilde düşünüyorum. Yani hükümetin eksiği olabilir dediğim gibi. Eleştiririz, değiştiririz. Bir sürü şey olabilir ama sonuçta insanız hepimiz.